Evet sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. on altı Eylül Pazartesi günü iddaa tahminleriyle karşınızdayız. dört tane mücadelemiz olacak. Bülten kötü. Ee, bir tık idealüstü tercihler değerlendireceğiz. Şöyle baktığım zaman bir altmışlar, bir elliler, işte bir doksanlar öyle tercihlerimiz var arkadaşlar. Onları değerlendireceğiz. Zaten pazartesi günleri düşük bütçeyle ilerliyoruz biliyorsunuz. Şimdi analizlere geçmeden önce herkese tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Muazzam bir cumartesi günü geçirdik. Ee, çok güzeldi, videomuzu paylaştık. yedi tane karşılaşma paylaşmıştık. İdeallerden altı tanesi geldi. Yine yüksek oranda beraberlik beklediğimiz karşılaşmalar geldi. İlk yarı karşılıklı gol varlar geldi. Ee, çok iyi şekilde kazanç sağladı tüm arkadaşlarımız. Yani videoyu izleyen, dinleyen herkes iyi bir kazanç sağladı. Öncelikle e, çok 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 tebrik ediyorum. Onun dışında özelden bana yazan arkadaşlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, pazar günü video çekmedim biliyorsunuz. Beğeniler gelmiyor çünkü arkadaşlar. Beğeniler gelmeyince ben de pazar gününü aileme ayırıyorum. E, hatta Excel'den video çekecektik. Excel'le birlikte çekecektik ama cumartesi günü çok az beğeni gelince değerlendirmedik. E, Telegram grubumuzda dedik hatta beğeniler yüksek gelirse buraya canlı vereceğiz diye. Mesela e, Twitter'a kuponlar attık arkadaşlar. dokuz oranlı kuponumuz var. iki maçlı dokuz oranlı kuponumuz tık diye geldi. Twitter'dan bizi takip eden X yeni adıyla e, herkes dokuz oranı aldı, cebine koydu. Bereketli olsun. Şimdi öncelikle e, şöyle mesela cumartesi günü bir göz gezdirelim. Mesela Wolfsburg Frankfurt maçımız vardı. Karşılıklı gol var demiştik idealden. bir elli oranıyla onu aldık. Maç sonu sıfır biter dedim. bir üç bitti. E, Mönchengladbach Stuttgart mücadelesi vardı. Çok gollü bekliyordum. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstünü idealden aldık. İlk yarı bir buçuk üstünü alın dedim. Dinleyenler kazandı. Onun dışında daha da yüksek orandan ilk yarı karşılıklı gol var dedik ki e, buna çok güvenmiştim. Bunu söyledim. Onun dışında Fulham West Ham mücadelesi vardı. K G var dedik. Onu aldık idealden. Maç sonu sıfır bitecek dedik. E, bir bir, bir bir dedik hatta. Onu da aldık. Hatta şu görmüş olduğunuz ilk yarı karşılıklı gol var Stuttgart mücadelesiyle Fulham'ın maç sonunu ikisini kombin yapıp e, X'te Twitter'da paylaştım arkadaşlar. dokuz oran bu ikisi mis gibi aldık. Marsilya Nice mücadelesi vardı. Karşılıklı gol var bekliyordum. İdealden tek kaybettiğimiz mücadele o. Aston Villa Everton vardı yine maç sonu bir dedik, onu aldık. Galatasaray Rizespor mücadelesi vardı. Maç sonu bir ve iki buçuk üst dedik. İdealden indirdik. Ee, ilk yarı iki gol çıkar dedik. bir seksen üç. Ee, Real Madrid mücadelesi vardı. Maç sonu iki dedik bir altmış oranıyla. Maç sonu iki ve üç buçuk altı alabilirsiniz dedik. Riski azaltmak için dört buçuk altı alabilirsiniz dedik. Hepsi geldi. Bizleri izleyen, dinleyen tüm arkadaşlarımıza tebrikler arkadaşlar. Ee, dediğim gibi her ne kadar çok başarılı bir video olsa da beğeni anlamında çok çok aşağıda kaldı. O yüzden pazar günü video çekmedik ki pazar günü şu an itibariyle çekiyorum videoyu saat altı. Muazzam bir şekilde ilerliyoruz, onu söyleyeyim. Ee, buraya vereceğim maçları e, gruplara falan verdik. Çok iyi gidiyoruz. Misliler olsun, idealler olsun harika bir gün geçiriyor e, grubumuz. E, sağlık olsun. Burası faydalanamadı. Bu videoya güzel beğeniler gelsin arkadaşlar. Dediğim gibi her gün X'te kuponlar paylaşmaya çalışıyorum. Instagram'da paylaşacağız. E, adreslerimiz var. Buralara mutlaka katılın. Canlı da canlı veriyorum mesela Telegram'a ama beğeni gelmiyor, vermiyorum. Ya mesela veriyorum iki, iki buçuk oran falan kupon gibi canlı veriyorum. Geliyor mis gibi ama beğeni falan yok. O yüzden vermedim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya güzel bir beğeni, yorum. Özellikle cumartesi günü şu verdiğimiz maçları oynayan arkadaşlarımız varsa onlardan iyi bir beğeni ve yorum bekliyorum arkadaşlar. Tekrar tebrik ediyorum. Ee, şunu da hatırlatalım. Sosyal medya hesaplarımızı mutlaka takip edin. Mesela dediğim gibi Twitter X adresimizde dokuz oranlı kuponumuzu verdik. Burada Altın Analizler Instagram kanalımız, Altın Analizler yine X kanalımız ve Altın Analizler yazarsanız Telegram'da da bizi bulabiliyorsunuz. Orada da canlı paylaşımlarımız olacak. Son olarak WhatsApp gruplarımız var arkadaşlar. Ondan bahsedelim. sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı buraya WhatsApp üzerinden yazdığınız takdirde WhatsApp gruplarımızdan bilgi alabilirsiniz. Ee, Excel grubumuz var. Silver grubumuz var. Bir de Gold grubumuz var. Misli dediğimiz, orada yurt içi ve yurt dışı misler veriliyor. Ee, hepsini değerlendirebilirsiniz. Zaten gönderilerde de işte sosyal medya hesaplarımızda da günün özetlerini falan paylaşıyoruz. Oralardan da yine bakabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hatırlatmalarımızı da yaptık. Bir önceki videomuzun analizini yaptıysak hemen başlayalım. Başlamadan önce son bir kere daha beğenileri hatırlatalım. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız paylaştığımız her türlü içerikten anında haberdar olabiliyorsunuz. İlk mücadelemiz yedi buçukta Parma Udinese mücadelesi. Şimdi İtalya'da zor gerçekten ama keyifli bir mücadele olacak bu. İki takıma da baktığımızda sezona çok iyi şekilde başladılar. Yani iki takım da beklentilerin üstünde başladılar sezona. İyi performans gösteriyorlar. Şimdi ev sahibi Parma üç sezon sonra çıktığı Serie A'da şu ana kadar ciddi anlamda güzel bir oyun gösteriyor. Şöyle puan tablosuna da bir bakacak olursak dört puanla ama ligin açılış mücadelesinde Fiorentina beraberliği aldı. Sonrasında Milan iki bir yendi ve geçen haftada Napoli'ye son dakikada iki bir kaybetti. Hatırlayacaksınız o karşılaşmada da izleyen varsa yetmiş beşinci dakikada kırmızı kart oldu, işte defans oyuncusu kaleye geçti falan filan. Bu şekilde mağlup oldu. Parma ilk üç haftada çok zor rakiplerle karşılaşmasına rağmen dört puanı koydu arkadaşlar cebine. Ben şahsen Parma'nın oyununu beğeniyorum. Özellikle hücumda göstermiş olduğu performans çok iyi. Dinamik, aç bir kadrosu var arkadaşlar. Mücadele gücü yüksek bir kadrosu var. Ama savunmada sıkıntı yaşayan bir Parma var. Ee, oyunun belli bölümlerinde özellikle sonlara doğru oyundan ciddi anlamda düşüyorlar arkadaşlar. Şimdi Udinese tarafına bakıyorum. Geçen sezon düşmekten zor kurtulan bir Udinese vardı. Ama sezona çok iyi başladılar. üç karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik alarak yedi puan topladılar. Şimdi Udinese için şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Geçen sezonun aksine bu sezon daha fazla hücumu düşünen, daha fazla X G'si ciddi anlamda yükselen bir Udinese var. Maçlara çok hızlı başlıyorlar. Dediğim gibi sürekli hücum oynayan, gol arayan bir Udinese izliyoruz. Kendi evlerinde e, Parma Udinese'ye diş geçirebilir diye düşünüyorum. Hatta ben Parma'nın yenilmeyeceğini de düşünüyorum bu karşılaşmada. İki etkili hücum takımının birbirine goller atmasını bekliyorum. Karşılıklı gol var. Tek ideal tercihim burada. E, bir altmış yedi oranı var. Değerlendirmek istiyorsanız e, berabere bitebilecek bir karşılaşma olarak da görüyorum ayrıyeten arkadaşlar. İstiyorsanız bunu da yine yüksek orandan değerlendirebilirsiniz. Ama ben burada sadece karşılıklı gol varı değerlendireceğim. Zaten e, pazartesi günü olduğundan dolayı çok ufak meblağlar oynuyoruz. Biraz da riske gidebiliyoruz o yüzden. İkinci mücadelemiz Antalyaspor Adana Demirspor mücadelesi. Şimdi bu karşılaşmayı Spor Toto programında değerlendirmiştim zaten. O yüzden çok böyle uzun uzadıya konuşmayacağım ama iddaa açısından şöyle bir değerlendirmede e, bulunmak istiyorum. Antalyaspor, şunu söyleyeceğim Antalyaspor için. Özellikle son üç dört yılda çok fazla hoca değişikliğine gitti. Böyle çok dikiş tutturamayan bir Antalyaspor izliyoruz. En son Alex geldi biliyorsunuz. Ee, evet. Yetersiz bir kadrosu var Antalyaspor'un. Ha, önemli oyuncuları var ama genel anlamda yetersiz. Özellikle de maçın kötü gittiği ya da maçta bir hamle yapması gerektiği zaman da kenardan e, oyunu alabileceği oyuncu desteği, yani işte bir performans desteği alabileceği e, imkanları yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben. Yani Antalyaspor'un bence en büyük eksikliği bu. Adana Demirspor tarafına bakacak olursak geçen sezon Avrupa'da boy gösteren bir Adana vardı. Zaman zaman etkili performanslara sergilemişti ama sonrasında yönetim aşağı doğru başladı o krizler. İşte kaliteli oyuncular gitti, genç oyuncular kaldı. İşte elinden geldiğince oynayan bir Adana Demirspor var. Kötü de oynayan bir Adana Demirspor var. Hatta haftalar geçtikçe bir umut ışığı değil, daha da aşağı giden bir Adana Demirspor izliyoruz. Burada tabii ki Antalyaspor'un galibiyeti önerilir arkadaşlar. Yani artık burada kazanması gerekiyor ama Lig Türkiye Ligi olduğundan dolayı, burada bir hakem kararı olayı bambaşka bir yere götürebildiğinden dolayı direkt aa kesin maç sonu bir diyemiyorsun arkadaşlar. Yani ne yapacağız burada? Antalya'nın zaten etkili oyunu olacak. yüzde altmış yetmiş Antalya tarafından ataklar izleyeceğiz. Yüklenecek bir Antalya olacak. Çünkü onlar da rahat bir nefes almak isteyeceklerdir. Hemen akabinde Adana Demirspor yine kontra ataklarla tehlikeli olabilecek pozisyonlar olacaktır. iki buçuk üstüne gideceğiz arkadaşlar. Burada yani e, gollü bir müsabaka bekliyorum, öyle söyleyeyim. bir elli iki oranıyla değerlendireceğim bu karşılaşmayı. Üçüncü mücadelemizle devam edelim. Nordsjælland Randers mücadelesi. Bülten kısıtlı, e, alınabilecek dört karşılaşma vardı. Bunları değerlendirdim zaten. Çok da böyle aman aman başka karşılaşma yok. Şunu söyleyeceğim. E, bana göre kısıtlı bültenin en keyifli, izlemesi en güzel mücadelesi olacaktır arkadaşlar. Gollü bir karşılaşma bekliyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Zaten ev sahibi ekibine baktığımda oynamış olduğu karşılaşmalarda ciddi anlamda gollü maçlar çıkıyor. Ki savunma kısmında kötüler ama hücum anlamında çok çok etkililer, öyle söyleyeyim. Yani zaten hücumu ikinci planda düşünen bir takım. Ee, geçen sene şampiyonluk yarışı içine girmişti. Playoff'larda performansı düşmüştü. Randers tarafına bakacak olursak onlar da geçen sezonu normal olarak çok kötü bitirip playoff'larda çok iyi bir grafik çizdiler. E, toparlandılar. Ligde kalmayı başardılar. Bu sezonda yüksek skorlu maçlar izletiyorlar bize, tıpkı Nordsjælland gibi. Onlar da hücum oyununu benimsiyorlar. İki takıma bakıyorum. İki takımdan da hücum futbolu bekliyorum. Gol ve goller olacaktır. Kornerler olacaktır. Fazla pozisyon izleyeceğimiz bir karşılaşma olabilir. iki buçuk üst karşılıklı gol var. iki buçuk üstte karşılıklı gol var. Bunların hepsinin geleceğini düşünüyorum. Ama ben e, Nordsjælland tarafının ayarsız bir takım olduğundan dolayı üç sıfırda olabileceği için bu karşılaşmanın doğrudan iki buçuk üste gidiyorum. bir kırk sekiz oranıyla değerlendiriyorum arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bu karşılaşmayı bu şekilde alabilirsiniz. Geldik son mücadelemize. Yine e, İtalya'dan Lazio Hellas Verona mücadelesi olacak. Şimdi Lazio tarafına bir bakıyorum. Bu sezona istediği gibi başlayamadıklarını söyleyebilirim arkadaşlar. Yani ilk olarak Venezia karşısında alınan üç birlik bir galibiyet, hemen arkasında Udinese mağlubiyeti ve son haftada Milan'la iki iki berabere kaldılar. Şimdi özellikle Lazio'ya baktığımızda bu transfer döneminde e, takıma katkı sağlayan önemli oyuncuların gittiğini, onun yerine bir yapılanma içerisinde olduğunu görüyoruz Lazio'nun. Evet, Lazio kendi evinde e, her zaman iyi oynayan bir takım. En azından yenilmeyen bir takım, bunu biliyoruz ama özellikle Lazio tarafında bu sezon en büyük sıkıntı o bildiğimiz Lazio savunmasının olmaması değerli dostlar. Yani e, öyle söyleyeyim. Şöyle bakıyoruz, üç karşılaşmada beş gol yiyen bir Lazio var. Evet, hücumda üretkenler bir şekilde skora gidebiliyorlar ama savunmada o bildiğimiz Lazio performansını gösteremiyorlar, öyle söyleyebilirim. Deplasmana bakacak olursak, Verona'ya bakacak olursak müthiş başladılar. Gerçekten yani takımın başında başında olan Zanetti takımla çok iyi bir uyum, çok iyi bir elektrik yakaladı. Gayet de güzel futbol oynadıklarını e, düşünüyorum ben arkadaşlar. Şimdi bu sezon oynamış oldukları üç karşılaşmada iki galibiyet, bir mağlubiyet aldılar. Aldıkları mağlubiyet de Juventus karşısındaydı. Yani normal bir sonuç diyebiliriz. Yani e, hatırlayacaksınız.
Napoli'yi yendiler, Genoa'yı yendiler. Yani bunlar güçlü takımlar. İtalya Serie A'nın sıkıntı çıkarabilecek takımları. Hücum oyununu ben çok beğeniyorum arkadaşlar Verona'nın. Özellikle öyle söyleyeyim. Şimdi burada ne olacak? Lazio'da biraz baskı var kötü gidişten dolayı. Evinde Verona'yı yenmek için oynayacak. Zaten bu sezon sıkıntılı savunması olan bir Lazio izliyoruz. Biraz daha önde oynamaya çalışacak bir Lazio olacak. Galibiyete uzanmaya çalışan bir Lazio olacak. E bunun akabinde hücumda çok etkili olan bir Verona ve özellikle dikkat edin arkadaşlar, Verona kontra ataklara, geçiş oyunlarına çok iyi ve çok hızlı bir şekilde çıkıyor. Ee, burada berabere bitebilecek bir karşılaşma olabilir. Lazio tarafı evet bir tık önde gibi gözükebilir ama ben e, en azından deplasman tarafından atılabilecek bir golü değerlendireceğim arkadaşlar burada. Deplasman bir gol atar bir altmış oranıyla değerlendiriyorum. Daha oranı yükseltmek isterseniz karşılıklı gol vara gidebilirsiniz. Bunun da oranı bir doksan ama ben sadece burada bir altmış oranıyla Verona'nın atacağı tek golü alıp kenara çekilirim arkadaşlar. Lazio'nun savunmasına bu sene güvenmiyorum. Baskılı oldukları için, üstlerine baskı olduğu için biraz önde oynamak ve maçı kazanmak durumundalar. Verona'nın da bu sene izlediğim kadarıyla hücumda çok etkili üretken olduğunu söyleyebilirim. Ee, bir pozitiflik olduğunu söyleyeyim takımda. Ve Verona'ya ben bir gol yazıyorum arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirdim. Evet, dört tane maçımız vardı. Ee, dediğim gibi risklidir arkadaşlar. Pazartesi günü kısıtlı bülten. Herkesin oynayacağı karşılaşmalar bunlar. Zaten başka maç yok. O yüzden e, sıkıntı çıkabilir. Patlamalar olabilir. Beklentinin dışında geçebilecek maçlar olabilir. Ama kendi nezdimde alınabilecek en uygun tercihlerin, en ideal tercihlerin bunlar olduğunu düşündüm. Aklınıza yatıyorsa alabilirsiniz. İkili kombinler yapabilirsiniz. Tekli değerlendirmelerde bulunabilirsiniz. Tercih size kalmış. Son olarak güzel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya. En azından cumartesi gününün hatırına. Ee, başka da söyleyecek bir şey yok. Gruplarımız için ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bize ulaşabileceğiniz her türlü renk, link mevcut. WhatsApp, Instagram, Telegram hepsi var orada. Oradan da tıklayıp bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli, kazançlı bir hafta başı diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.